Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öldüğüm karakteri satın alıyorum. Evet, satın alıyorum. Ne? E, Edgar'la başlayalım tek hesaplaşma. Edgar'la da kolayca sırtım gelmez bab. Şunu kaç kaç. Frank benim içimin... Tamam, ilk ben vurdum, ben alıyorum. Gerizekalı. Ben gerizekalı. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin <laughs> efendim. Edgar beni öldürdüğü için Edgar oldum. Ha bu arada üçte bir daha. Üçte bir daha. Üçte bir daha. Frank, Frank, Frank kaç kaç kaç. O E M Z'yi ben alırım ya. Almam ya, ben öyle bir şey demedim E M Z abi. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Ben seni getirmem. Merhamet edin efendim. Hop, içinden geçelim E M Z'nin. O benim içimden geçecek şimdi. Melodinin içinden gel. Melodiyi alabilir. Melodi alabiliriz. Ama sıra dört. İyi. Oo. Bakalım melodiye paramız yeniyor, yetiyor mu? <laughs> Melodi, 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 melodi. Melodi. Yetiyormuş. Alalım hemen. Değermişim. Benim sevgilim burada. Tabii bu şey oyundaki sevgilim. Lan nerede? Bunu duymadınız tamam. Janet. <laughs> Şunu alalım.
Ama beni E M Z öldürecekti. O yüzden E M Z, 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 E M Z.
So gonna win everything.
Oo Mandy var. Oo Byron var. Oo sen var. Oğlum bende hiçbiri yok lan.
I'm only here for the trophies.
Barley yok mesela, bulaşabilirim. Ben şu Barley'i alırım.
Chill, chill.
Ba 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 dedet. Bu ne lan?
Try my new perfume.
Gelme lan sen ben ya. Öldüreceğim. Sen manyağı tek hesaplaşmada benim karşıma geldi. O yüzden öldü gerizekalı. Bana bak lan. Şerefsiz.
I can finally breathe again.
Gel buraya. Sukuna day. <gasps> Oğlum çok hızlı vurdu. Oğlum Poco bende yok lan.
I
<gasps> Frank'le hesaplaşmaya kaldık.
Try my new perfume.
Bastım ultiyi. Oy, yat lan.
Hashtag I'm so gonna win everything.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Ben Frank'le hesaplaşmaya kaldım. Değil mi? Evet. Frank bende var mı? Frank, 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 Frank. Frank bende yok. Ondan sonra ben kimi öldürdüm? Poco'yu öldürdüm.
Lead guitar for the win! Let's get this party started.
Ay gözüm. Oha, ah, belim. Aa. Aa, Rosa. Herkes oraya dalmış. Rosa abi yapma. Rosa abi yapma. Merhamet edin efendim. Be cool, mal cool. Özürlü be cool. Ya!
Lan yuh! Kime öldüm ben ya? Kime öldüm ben? Ben kime öldüm lan? Göremedim. Sizi kapatıyorum. Kapanmıyor. Heh, kapattım. <laughs> Şimdi daha rahat. Böyle böyle yapamıyorum.
I could do this if I wanted to.
Gerizekalı. Mesela A F K'lık yapıyor gerizekalı. Oo, şuraya zıplanıyor. Oğlum bak git Edgar manyağı. Edgar manyağı. Şerefsiz. Arkadaşlar.